Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir lezzetle geldim. Ispanaklı gözleme yapıyorum. Öncelikle hamurumu yoğurdum, ıspanağımı yıkayıp doğrayana kadar da dinlendirdim. Sonrasında da mandalina büyüklüğünde bezeler yaptım. Ne kadar malzeme kullandığımı ve yapılışını açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bezelerimi yaptım. Sonrasında da biraz un kullanarak hamurumu ince bir şekilde açtım. Bir tutam kadar ıspanaklı harcımdan alıyorum ve malzemeyi yayıyorum. Diğer tarafını boş bırakıyorum, onu üzerine kapatıyorum. Ispanağı diri bir şekilde kullanıyorum ama soğanını pişiriyorum. İçerisine biraz da peynir ezdim. Sonrasında da baharat ekledim, karıştırdım. Boş olan kısmın üzerine kapatalım, elimizle böyle bastıralım. Sonrasında ister teflon bir tava kullanın, isterseniz gözleme tavasını, isterseniz de benim gibi lahmacun makinesinde kullanabilirsiniz. Hamurumu pişmesi için ekliyorum. Sonrasında da biraz kabardıktan sonra da hemen ters çeviriyorum. Sonrasında da iyi bir şekilde de kızarana kadar da bekletiyorum. Piştikten sonra da üzerine bolca tereyağı sürdüm. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de öneririm. Sayfamı takip almayı, beğeni, yorum bırakmayı unutmayalım. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.